Tamam hadi.
Doğum, gün, ay, doğum, ay, gün, ay. Söyle. Sami söyle.
Kısıtlamayı ihlal edip kavga ettiler. Tüm ülke genelinde devam eden sokağa çıkma kısıtlamasında Kahramanmaraş'ın Egemenlik Caddesi üzerinde üç kişi arasında henüz bilinmeyen bir nedenle kavga çıktı.
Bunu da alın götürün arkadaşlar. Alın götürün.
Olay yerine gelen polis ekipleri kavga eden üç kişiye kısıtlamayı ihlalden dokuz yüzer lira cezai işlem uyguladı. üç şüpheli şahıs daha sonra emniyete götürüldü.
Söylüyoruz. E, bu genel valimizin, valinin genel kararıyla gün ve e, vardiya saatini de yazacaklar.
Kahramanmaraş kent merkezinde de sessizlik hakimdi. Kısıtlamada denetim yapan polis ekipleri çalışma izni olmayanlara cezai işlem uyguladı. Yaya olarak gezen vatandaşlara da sokağa çıkma nedenleri soruldu.